Evet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz.
BRH.
BRH BRH.
BRH. Merdiven bende. Beklemeyin.
Rush'lar şimdi arkamda durun, ölüyüm ben hemen. En öndeyim.
Beklemeyin.
Ya çok iyi ya.
Bomba bende, merdiven bende. Bekleme.
Ulan arkamdan gelmeyen olursa söverim bak.
Cihat abi.
Ben de alacağım bak, arkamdan gelin.
Merdiven bende, ilerle.
Ömer arkanda.
İlerle Apo, ilerle Apo, ilerle Apo.
Gel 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 abi, durma durma.
Geldim.
Gir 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 gir, kimse yok gibi.
Geldim, bombayı kuracağım.
Tüneli kim kesiyor?
Kur baba kur baba. Fatih kesiyor.
Tünel bende.
Enişte seni görüyor. Sen full bak oraya. Pencere kimde? Tünel kimde?
Apo'da.
Tünel bende.
Tünel geldi, tünel
Vurdum.
Tünel bende.
geldi.
Pencere bende, hepsine çok vurdum.
Fatih tünel geldi.
Tamam. Enişte sen bakma, enişte sen bakma, sen bakma
Geçirme Fatih.
İki kişiler.
enişte.
Tünel iki kişi.
Biri gitti. Lan Apo.
Tünel iki kişi.
Enişte sen tünele bakma, bakma, tünele bakma.
Tamam.
Tünel, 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 tünel.
Tünel geldi.
Tünel Apo. Var ya, çok çok kötü oynadık ama kazandık.
Adamsınız lan.
Nasıl kötü oynadık ya?
Apo pencere sende, ben penceredesin diye hiç bakmadım oraya.
Abi görüş açımda değildi. Ne yapayım Allah Allah.
Adam geldi beni vurdu oradan.
Nereye gidiyoruz?
A yapalım mı o sefer?
Ne yapayım? Ben silah almadım. Yapabiliriz, problem değil. Ekol.
A yapalım ya.
Ah. Yine akoyum.
Come on, let's go.
Birisi flash'ımı atsın, dalıyorum ben, arkamdan gelin.
Flash yok bende. Fatih abi ben gideyim, silahım var.
Git.
Blokladın ama. İki kişi var. Birini vurdum.
Bir de mit var.
İki kişi vardı. Fatih abi beni bloklamasaydın.
Fatih abi silahını birini at bari.
Önce gitseydin alırdım ya.
Mit de var, mit de var, mit de var.
Ulan silah şarjör çekiyordum, adam midden geldi ya. Mid var ha.
Kaç kişiyiz? 2 vs 2.
Oo! Cihat abi.
Fatih abi burada mı var?
Çok güzel Ömer. Short'tan git istersen. Ulan.
Adam ya.
Çocuk
Cihat
Alın
Cihat abi şu an
abi.
silahları.
şey diyor. Hileyi kapat diyor.
Çok iyiydi. Çok iyiydi Cihat abi. Ne? Hileyi kapa.
Cihat abi sana diyor.
Ya orada tek başıma el aldırdınız bana ya.
Abi silah alma, Fatih abi silah alma. Fatih abi silah alma.
Oo.
Nere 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 nere?
Aa. At flash'ımı, atıyor musun flash'ımı? Atıyor musun flash'ımı?
Atıyorum atıyorum atıyorum. Attım.
Apo dalacağım. Koşuyorum Apo. Koşuyorum Apo.
Halit abi.
Çok iyisin Apo.
Uf abin. Halit abi koşuyorum dedi.
B yapalım mı hemen?
Tünel var,
Gittin önüme.
Hemen B'ye dönelim mi?
tünel var, tünel var, tünel girdi bir vuramadım onu.
B'ye dönelim mi?
Tünel geliyor. Döndüm B'ye, döndüm B'ye, döndüm B'ye.
Olur abi, nereye dönüyorsun?
İkiniz orada kalın. 3 kişi B'ye dönüyoruz. Önden ben gideceğim Cihat abi. Bomba sende.
Bomba ben.
Bizim base, bizim base.
Bizim base mi? Nasıl bizim base? Biz bizim base'teyiz abi.
Cihat abi dalıyorum.
Dal abicim, dal abicim.
Ya
Fatih abi arkamız.
Gel Cihat abi boş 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 gel.
94 vurdum ona ya.
Gel boş gel boş gel boş.
Tamam, biri bizim base'ten gelecek.
Halit abi şeye bak. Halit abi sen şeye bak.
Sen Apo AWP'yle bence sen tünele bak AWP'yle.
Tünel sende. Yo yo.
Evet abi sen bakma lazım.
Çıkamadım.
Pencere geldi. Körüm.
Şunu kapatın be. Kapı bende.
Tünel.
Apo şey var burada. AWP var, dikkat et. Benim AWP'm aldı.
Problem değil abi.
Abi Halit bakma kapıdan ya. Şimdi pusar musar.
Pencere.
Expert tünele bakıyor. Tünel geldi.
Yaptın Apo, yaptın Apo.
Çok güzel be.
Adam ya.
Al AWP, AWP yap.
Abi bir
Silah çekti.
Enişte.
dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Enişte.
Adamı nasıl vurduğumu gördünüz mü?
Yok.
Evet. Şeyle vurdun sonra.
Tek kurşun. Halit abi efsane vurdum yanlışlıkla.
İki kişi mi vurdu? Karbon mu?
Hayır. Ne yaptım biliyor musun? AWP ile birini vurdum, sonra bir kurşun daha attım, boşa gitti. Sonra hani mermi hızlı çeksin diye tabanca alıyorsun
AWP'miz var. A'ya gidelim ya. 2 AWP var. Evet.
Bir de bakıyor mu?
ya.
He.
Şey.
Tabanca aldım, bir tane bir sıktım, tak.
Yok abi.
Adamsın.
At flash'ımı, at flash'ımı, at flash'ımı.
Flash'ım yok.
Yok ki.
2B.
Atıyorum atıyorum gir atıyorum. Attım.
Hop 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 3 kişi falan. Ya 2 ya 3. B'ye dönek.
Geri çekil B'ye dönek.
2B.
Olur. Bomba bende.
Bir short.
Ben arkanızdan oynayacağım. Siz oynayın. Şey geldi. Doğduğumuz yer.
Short abi, short geliyor.
Doğduğumuz yerden gelmişler. Ulan B'den gelmişler.
Short da geliyor, short da geliyor.
B'den gelmişler.
Ah be long da geldi. Long geldi long. Son bir kişi abi.
Doğduğumuz yerden de gelen vardı ha.
Abi son bir kişi sakin ol.
Onları vurdum, onu vurdum.
Ya çok iyisiniz be.
İşte bu kadar tamam.
AP var mı?
AWP al, AWP al, AWP al.
AWP alın.
Al AWP'yi. Çok iyisin be.
Aldım aldım aldım. Çok güzel. Fatih Çelik'in Fatih abi atayım istiyorsan neredesin?
Temiz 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 hadi.
Yok oğlum ya.
Atan var mı flash'ı?
Geldim.
Önde olan birine ben flash atayım. Kim önde?
Kim önde?
Abi B'ye git B'ye bak.
Cihat abi önde.
Adamlar long'u kesiyorlar bombalarla.
Ömer'e at o zaman. B'ye mi? İyi tamam B'ye at. Ama 3 3
Abi adamlar kesiyor ya bombayla.
Flash atayım B'ye.
AP'miz var.
B3, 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 B iptal, B3.
B3'müş abi ama.
İptal mi?
Gel abi gel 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 A'ya dön.
Bende AWP var.
Gel A'ya gel A'ya.
Ben burayı tutacağım. Ben burayı tutacağım. Buradan geliyorlar çünkü.
Aynen arkalıyorlar.
Ben de Apo'ylanım.
Tamam Cihat abi de taramalı var zaten. Ömer ses var mı orada?
Yok.
Bomba bende, haberiniz olsun. Geleyim mi size bomba?
Sen gel sen gel. Sen gel biz A'ya yavaştan oynayalım.
Bitme işte.
Evet.
A geldi. A kapı. A kapı.
Gibi de.
Abi.
Ulan arka kapı geldi ya. Bomba yere düştü. Bendeydi.
Ah be mid. Ya abi ördekle nasıl vuruyorsun beni ya?
Kim vurdu enişte seni?
Ördek de midden vurdu ya.
Bombayı aldınız mı?
Aldım aldım aldım.
Abi çok iyisin Ömer be.
Apo B'ye bir bak ses var mı B'de?
Tünel vardı. B tünel.
Abi gir A'ya gir
Ömer gel A'yı deneyelim o zaman.
Koşun koşun.
A'ya gir.
50 saniye kaldı. Bir tarafa koşun.
Gir A'ya gir A'ya gir A'ya.
Abi bomba yok mu?
Abu, Halit sen beni koruyorsun.
Sis at şuraya.
Bomba, bomba, bomba.
Bomba bende, bomba bende.
Sis at sis.
Tamam.
Tam mitte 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 adam.
Sis yok.
Adam gittiyse koşun. Dikkat edin. Doğduğu yerde.
Ömer helal sana be oğlum be.
Çok iyi be.
Kur kur. Bombayı kur, bombayı kur sen. Para al.
Kuruyorum, kuruyorum. Kurdum.
Ağzını gözünü ağzını gözünü.
300 dolar veriyormuş. Bilsem kurmaz. Bizim de bir gururumuz var.
Ben 100 dolar için AWP alamayayım bazen. Unutma.
Bombayı kim atıyor sürekli bana ya?
Adamlar.
Ayım.
Fatih abi. <laughs>
Ben bomba kimseye atmadım abi.
Hayır onu demiyor. Ben şimdi üstüne bomba yapıştırdım Halit abi.
<laughs> Flashlıyorum abi.
Aa bak arkadaşını vurdu.
Flashlıyorum abi. Flashlıyorum.
Arkadaşını vurup çıktı.
Attım flash'ı.
Daldım ben, daldım.
B'ye geçen yok ha. Ona göre.
Abi yapma. Niye duruyorsunuz orada ya?
Ben durmadım Cihat abi, öldüm.
Oğlum sana demiyorum. Niye duruyorsunuz diyorum. Kim duruyorsa ona söylüyorum.
Ay sıçacağım ya.
Abi cidden çok
Fatih yapma şunu işte be. Allah rızası için ya.
Tamam. Özür dilerim.
4 tane kill verdim adama.
Çok iyisin Ömer.
Oy. Çok kötü oynadık kapı orada ya.
Bedavaya aldı ya.
Evet abi. Abi siz nerede yanlış yapıyorsunuz biliyor musun? Gidiyorsunuz önüme duruyorsunuz.
Ben durmadım oğlum, öldüm direkt.
Ben AWP ile birkaç kurşun sıkıp sonra sizin girmeniz lazım.
Abi sıfıra karşı alacaktık ya.
<laughs> Zaten.
Bomba nereden işte ben elini çeviririm.
Valla muhtemelen Long'un kapısındadır. Kimdeydi bomba?
Heh, tamam o zaman boş ver, tamam alamam.
Halit'te mi neydi?
Bilmiyorum ki, bendeydi galiba aynen.
AWP koru ya.
Abi param var, alırım bir daha.
Para var ya.
Bomba adamlarda ya, alamam.
Vurursun bence ama 15 saniye kaldı artık, vursan da bir şey olmaz.
Ay.
Abi herkes iyi vurmuş ya. La oğlum caymayın.
Geldi.
Geldi geldi.
Geliyor Ömer, Ömer, Ömer sol.
Duydu ha.
Ulan helal lan sana.
<laughs> Allah olsun.
Aa helal olsun lan.
AWP'nin olduğunu biliyor ya, o yüzden koştu.
Yalnız Fatih abi yine taşıyor.
Nere?
Ya bugün hiç yokum ya.
Nere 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 nere?
Fatih abi varlığın yeter.
Nereye nereye nereye?
Ay.
Long ya, ben hiç, bu ele var hiç long girmedim.
Evet evet.
Gel Ömer, gel Ömer,
Evet.
<laughs> Ya da girmiyorum ben, girmemeye devam.
atıyorum flash'ını, gel Ömer.
<laughs> Vardır bir keramet bunda.
Attım Ömer.
Bir şey girmiyorum ki.
Abi madem girmeyeceğim ben girerdim.
Oo.
Niye demiyorsun? Neresi Fatih abi?
Mitte.
Adam çukurda bekliyor abi. Tek atıyor oradan ya. Çukurda çukurda adam, girme.
Çık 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 taramalısı var çık.
Dön abi, B'ye dön. Geliyor.
Bomba sende de işte.
Geliyor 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 geliyor.
Halit safe mi Halit? Halit.
Mit var, mit var, mit var, mit var. Kapıdan geçti, gördüm beni.
Oradaydı. Long'un kapısındaydı.
Oyna oyna oyna.
Nereye oynuyor?
Al oğlum.
Kim attı o bombayı?
<laughs> Al oğlum.
Abi çok özür dilerim.
Bombayı aldık mı?
Yo.
Nereye oynuyorsunuz?
Adamlar orada abi, basın işte ya. 3 kişi.
Abi ses vermesen bir daha po.
Ya vurmuşum be.
Abi A'dan siz oynayın, ben de buradayım.
80 vurmuş. A kapının oraya pusmuş. 80 vurdum ben.
Ama onu kaçırmaman lazımdı Ömer.
Evet. Kaçırmamam lazımdı.
Ömer onu kaçırmaman lazımdı.
Kaçırmamam.
Çukurda.
Kesinlikle abi. Kesinlikle onu kaçırmamam lazımdı.
Halit.
Birini vurdum da iki kişiler. Hadi be. Onu
Ya
Abi.
da aldı.
Abi onu kaçırmamam lazımdı ya.
Abi vermememiz lazım ha.
Sonel. Paranızı harcayın.
Sonra mı?
At flash'ımı. At flash'ımı abi. At flash'ımı.
Atıyorum. Bas.
Kim atıyor flash'ımı?
Ben bas. Bas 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 bas. Bu sesim kimden yankı yapıyor?
Bilmiyorum. Bak birazdan anlarız.
Çukura dikkat et.
Bir çukur geçti, vuramadım.
Sağında da adam var.
Çok güzel be.
AWP gitti.
Ben short oynayacağım sessizce.
Helal sana Ömer.
Dur var mı?
Bilmiyorum. Bir kişi geçti ama. Kar var.
Çok iyi be.
Aldı mı karı?
Gitti gitti. Araba gitti.
Var mı siziniz?
Abi info versene. Nerede adam?
Aa tamam, bir kişi rush'la ya. Arkamız.
Bomba kimde abi?
Nerede adam?
Bombayı kur. Bravo Ömer.
Güzel.
Abi ben B gidiyorum. Tamam mı bak? 3 3A 2B yapıyoruz.
Ben B.
Fatih abi. Fatih abi.
Yes.
Sen A. Halit.
Ben A'dayım, ben A'dayım.
Okey.
Halit B. Yok Halit B.
Ben A.
A'dayım, A'dayım. Ben bir şey kurdum kafamda.
Emin misin bak Halit?
O zaman B.
Ha, evet evet evet.
İyi tamam o zaman bak. Sana güveniyorum.
Oğlum ben zaten vuramıyorum.
A'dayım.
Beni saymayın. Ben geziniyorum.
Abi vuramıyor. Vuramıyor mu abi? Abi bak kırılırız bak ha, olmaz öyle.
Abi kimse bu el şey harcamaz.
Sen
Para. Ben gene buraya pusayım.
Fatih at molotofun geldi.
Short geldi, short geldi, short geldi. Apo ne yapıyorsun Apo? 3 kişi girdi short'tan Apo ya.
Beni de vurdular.
Ya Apo vallahi sattın ha.
Abi pusuyordum ki adamlar gelince vuracaktım.
Ulan 3 kişiyle çatışıyorum, niye pusuyorsun?
Hayır, adamlar relax olup aa burayı bitirdik diye gelecekler de o zaman vuracak.
Ya Apo.
Çok kötü Ömer.
Evet kötü.
Durdum durdum iki kişi vurdum orada ya.
6 canım var. Ha, tek kalmış.
Silah safe'le, silah safe'le.
Neyse ki.
<laughs> Silah sevli.
<laughs>
Apo adamlar rahat girince vurdun mu Apo?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Apo sattı.
<laughs> Apo ya.
Oğlum iki kişi vurdum ya. Oyundaki en iyi vurduğum el oldu ya.
Sattım. Sat.
<laughs>
Fatih abi.
O adam gidiyormuş.
Sana güveniyorum. Ama Halit.
Efendim.
Ben B gelmeliydim be. Ben de bir senaryo kurmuştum kafamda.
Abi B'ye gidin. Şeyde biz üçümüz buradayız.
Tamam B'deyim bu el. Param yok.
Artık olmaz abi. İlk geldi o.
Param yok o yüzden.
Abi böyle şey mi olur ya?
Ulan sizde para yok, bizde gani para mı var?
Geldiler geldiler geldiler.
Körüm.
Nereden?
B geldi. B B B. Oha lan.
Geliyorum desteğe.
B var. B B B B B. Bir kişi daha var B'de. Fatih B.
Hepsi bir.
Ha bir kişi kalmış galiba.
İşte o silah ne?
B o da. B bak kurdu B'ye. Aynı anda girin ya. Bekleyin aynı anda girin. Duyuyorsun Fatih abi. Cihat abi geliyor tünelden. <laughs> O ne Cihat abi? Fatih abi pencereye çık görürsün. Köşede direkt.
Aman abi.
Dürbünlü silah almış.
Pencereye çık. Karşı var ya sağ köşe. Aa orada. Abi sana. Sağda Apo sağda.
Apo be, Apo çok kötü oynuyorsun.
Göremedim ki adamı.
Ama söylüyor Halit köşede diye.
Abi size koordinat attım daha ne yapayım?
Abi 3B. Ya da kafanıza göre ya.
Ya
Abi hayır ya, dönmesin oyun
Ben B.
Ben
sal B'yi bana,
ya, saçmalama.
de B'deyim.
sal B'yi bana, sal B'yi bana.
Ben B'deyim. Bu el B Apo. Ona göre silah aldım.
O zaman siz ikiniz B'ye gidin Apo'yla.
Dürbünsüz silah aldım o yüzden.
O ne lan? Üçü gitti. Cihat ikimiz kaldık.
<laughs>
Abi.
Ya.
Ama böyle beni dojlarsan.
Abi siz ikiniz de AP var.
Abi kim gidiyor B'ye bak.
Siz Apo sen niye B'ye gidiyorsun? Gittim Ömer mi?
Abi tüneli tutacağım, sen gel.
Long'dan geldiler ha. A'da.
Long geliyor long.
Cihat short'a bak. Kuzey şeye bak.
Şorta bakıyor musun sen işte?
Bakıyorum.
Hadi abi B'den gelen yok, ben döndüm.
Bence de ya.
Abi adam geldi desenize.
Abi Allah aşkına nasıl oyun oynuyorsunuz? 3 tane AUK şey AWP var. Üçünüz de gidiyorsunuz B'ye ya.
Vallahi bile bana bırakın dedim bırakmadı.
Abi bende taramalı var.
Ya Allah aşkına. Ulan ne adamsınız ya.
Cihat abi. Allahu Ekber. Sıkıştım ben burada.
Rushlayacağım.
Nerede?
Yukarıda.
Short gibiydi. Yukarıdaydı.
Koş koş koş.
Kurtaramam. Kurtarır mıyım? Kurtaramam.
Kurtaramazsın ya.
Bence kurtarır gibiydin ama.
Yok ya.
Kitim yok. Kitim
Yok ki.
Şey yoktu. La el alamıyoruz ya.
olsaydı alırdım.
Adamlar 5 eldir alıyor.
Vallahi alıyorlar.
Bu arada biz niye hiç kit almıyoruz ya?
Harbiden ya. Kit almıyoruz.
Ben B'ye gidiyorum.
Oğlum AWP'm var Apo.
Abi niye B'ye gidiyorsun AWP ile?
Abi tüneli tutacağım.
Abi şey AWP ile B tutulmaz ya. Apocuğum.
Apo.
Ya sen rahat ol yaslan arkana.
Tamam ben Apo'yla gidiyorum. Üçünüz de buraya gidin.
İyi tamam da abi AWP ile B mi tutulur ya?
Mid, tamam middeyim. Tamam gidin middeyim.
Tamam.
Arabadayım.
Ay ağzına tüküreyim ya.
Allah aşkına ya.
Silah olmayan Apo'nun B'sine şeyini alabilir. Ömer AWP'yi alabilirsin. Ben AWP kullanmayacağım bu.
Yo. B, siz B gidin, B gidin. İki kişi B gitsin az.
Cihat abi mid gelebilir.
Adam bir B oynuyor bu arada ha.
Adamlar short'tan
Ben B'deyim ha.
Adamlar mid
geldi.
Short geldi, short geldi, short geldi.
oynuyor.
Short geldiler, short geldiler.
Bir de gördün. Gördün değil mi?
Gördüm, gördüm.
Ben short'tan
Cihat abi longa bak. Cihat abi oraya aldılar.
Ömer, nerede lan bomba?
Kurtar bombayı kurtar.
short'u tutuyorum.
Tutuyorum, bombayı tutuyorum ben.
Ama adamlar bitti abi, tutmana gerek yok.
Aa.
<laughs> Bak burada AWP var.
<laughs> Alacağım.
Hayır.
Adamsın Fatih abi.
Alacağım, alacağım. Sen almayacaksın.
Şu gibi al tamam.
Nerede?
Abi herkes AWP var. Herkes AWP olmasın. <laughs> Herkes AWP olmasın.
Ben bırakacağım, ben bırakacağım, ben bırakacağım.
Bakayım. Herkes ne yapıyor?
Ya baştan
Apo hariç herkes ne yapıyor var.
abi ben B'ye gidiyorum.
Eyvallah Cihat abi.
AWP ile bakacağım.
A'dayım.
Tamam A'yım ben. Nereye gideceksin Ömer abi?
Ben mid geçeceğim.
A.
Tamam A'yım ben de.
Üçünüz A'yı alın ya da bana bir
Halit. Halit sen.
A'dayım.
kişi gelsin.
A'dayım, A'dayım.
Hadi abi araba mı şort mu?
Araba.
Enişte sen.
Ben B'ye gidiyorum yavrum.
Çok güzel be. Bir eksik. Long geliyor.
Kim attı? Biz mi onlar mı?
Long iki kişi geldi Apo.
Ben attım Fatih.
Birini vurdum.
Ben attım.
Bir kişi daha var.
Gitme gitme gitmeyin ya.
Cihat yanımda mısın?
Tutun oraya tutun.
Buradayım, buradayım.
Gel mi Alta? Ay, şey, çukur mu?
Abi
Cihat yanımda mısın?
Hayır hayır.
kilimili boş verin abi. Biz oyunumuza bakalım.
Fatih yanındayım Fatih.
Onlar tutuyor.
Bomba düşmüş he.
Geliyor Apo.
Bomba düşmüş Halit abi.
Tamam orası sizde. Tamam biz gelmiyoruz bak. Biz gelmiyoruz. Orası sizde hala.
Düşmüş müydü bomba? Görmedim.
Cihat benim yanımda kal ha.
Almış, aldı bombayı aldı.
Tam bir kişi.
Anladın mı işte niye hepimiz ait gitmiyoruz? Anladın mı şimdi işte?
Nereye sıkıyorsunuz böyle?
Bilmiyorum enişte sıkıyor.
Mitte adam, mitte, mitte. Mitte, mitte adam.
Fatih abi sen şeyde misin?
B'deyim.
Long'a gelebilir o.
Fatih adam tünele gelebilir ha.
Abi Fatih abi bakıyor ya.
Long'a bakıyorum ben.
Geliyor mu abi?
Yo. Ben göremiyorum kimse. Ya adam AWP ile problemi çözdü ya.
Oğlum takım oyunu budur işte ya.
Problemi çözdü adam AWP ile.
Abi kit alın bak, kit alın. Kit alın.
Son el galiba.
Alırsak sonra.
Ya son el bu. Helal kit alın. Paranız
Bir de ben bakacağım. Öleceğim.
A'yım.
Abi sen niye ölüyorsun?
A A A A shortum, A short.
Gideceğim mi Fatih abi?
Bir tane şuradan kill çekeyim de öyle geleyim ya. Oo.
Apo arabayı alırdım ya.
Mid'den gelen olmadı.
Sen al arabayı bari.
Bomba düştü. Ah be.
Mid'den şimdi gelen oluyor.
Bomba düştü A'da.
Geleyim mi A'ya? B'deyim.
Çok açıktasın lan Halit abi.
O gördün mü Apo? Ben vururum diye şey yaptım da.
A boş he, A boş haberiniz olsun.
En son o bir yedi. Bir yedi o.
A boş haberiniz olsun.
Abi bomba nereye kurdu abi?
A'ya kurdu dedik ya abi.
Abi yarım saattir bas bas bağırıyorum ya A boş diye.
Ha. Ne bileyim abi ben.
Kurdular. İki kişi. AWP'mi almış olabilir benim. Hızlı oynayın biraz da bombanın süresi bitecek.
Abi yapma ya.
Öldürseniz bile.
Nereden işte?
Bombanın kurulduğu yerde Ömer.
Diğeri.
Sen short'tan git istersen.
Diğerini görmedim.
Tekli mi? AP çek hadi. Hadi be.
Daşlıyorum ya artık ya her
Çok güzelsin.
Bomba var, bomba var.
AWP ile vururdun onu he.
Abi.
Ah be Ömer be.
Gördün değil mi beni işte?
Alsam var ya oyun bitiyordu.
İşte gördün değil mi?
Yok bitmiyor.
Abi işte olmuyor olmuyor. Bazen de yapamıyorum yani.
Bomba patlayacak Cihat abi.
Bomba patlamazdı oğlum.
Hadi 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 hadi.
Abi bomba patlayacak da sonuçta adamın AWP'sini alacaktım.
Öldürseydi.
Olmayınca olmuyor abi işte. Bazen de vuramıyorum, ne yapayım.
Ben B'ye gidiyorum.
A'yım.
A'yım.
Short musun long musun Halit abi?
Düzgün lütfen.
Halit.
Araba şeyim var ya.
AWP var.
Scar'ım var. Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Cihat abi short alsana Cihat abi.
Gelin mi abi?
3 kişi. 3 kişi A. 3 kişi A.
Abi nasıl Allah aşkına keleşle nasıl ya?
3 kişi Ömer çabuk. Ah be. Ömer bu.
Oha.
Çok iyi be.
Bir kişi.
Son bir kişi mi?
Short.
Short. Ha yok. Arabada mı?
Hayır hayır.
Sola geçti. Sola geçti.
Şey, üstte bomba yerinde.
Arabadan.
Bomba kurma yerinde.
Tamam.
Fatih abi.
Bir kişi son.
Fatih abi beni bekle öyle rushla. Beni bekle öyle rushla.
Kuruyor mu?
Kuruyor Fatih abi. Adamsın be.
Adam be. Adam be.